AK Parti'de istifa yağmuru başladı. Emekli zammı artık yeter dedirtti. Zonguldak Emekliler Şube Başkanı Mustafa Sarıoğlu, emeklilere gelen düşük zam sonrası istifa ettiğini duyurdu. Sarıoğlu, "Biz emekliler perişanız," dedi. Cumhurbaşkanı ve AK Parti Genel Başkanı Erdoğan'ın açıkladığı emekli maaş artışı sonrası AK Parti'de istifa yaşandı. Emekliler geçinemediklerini ve yapılan zammı düşük bulduklarını ifade ederken Zonguldak Emekliler Şube Başkanı Mustafa Sarıoğlu, AK Parti'den istifa ettiğini açıkladı. Öte yandan Sarıoğlu, "Bana bağlı binlerce insan istifa dilekçesini verecektir," dedi. Ortalık yanmış tutuşmuş. yirmi beş yıl maden işçisi olarak çalıştığını ve emekli olduğunu dile getiren Mustafa Sarıoğlu, yıllarca AK Parti için mücadele ettiğini belirterek, şöyle konuştu. Yıllardır partimizi kendimiz kadar korumaya çalıştık. Pazarda yangın var, ortalık yanmış tutuşmuş. Biz emekli olarak perişanız. Ben bir işçi emeklisiyim. yirmi beş sene yer altında maden ocaklarında çalıştım. Aldığım maaş belli. Biz ne bekliyoruz, sizler neler açıklıyorsunuz? Çok düşündüm, yıllardan beri hep savunduk, artık savunacak halimiz kalmadı. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımız ve ekibi, biz işçi emeklilerini dikkate almadı. Biz milyonlarca insanız. Ben Beycumalıyım. yirmi beş sene kömür ameleliği yaptım. Bir kömür amelesi olarak açıklama yapıyorum. Partimden üzülerek istifa etmek durumundayım. İstifa dilekçemi yazdım, AK Parti Zonguldak İl Başkanlığı'na P T T aracılığıyla gönderiyorum. Bundan böyle partiyle ilişkim kalmamıştır. Bana bağlı binlerce insan istifa dilekçesini verecektir. Erdoğan açıkladı. Memur ve emekli zammı yüzde otuza yükseldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan memur ve emeklilerin maaş zamlarının yüzde otuz yükseltildiği müjdesini verdi. Ayrıca Erdoğan en düşük emekli maaşının da beş bin beş yüz T L olduğunu duyurdu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin grup toplantısında dün yüzde yirmi beş olarak açıkladığı memur ve emekli maaş artış oranının yüzde otuza yükseltildiğini açıkladı. Erdoğan işverene yönelik asgari ücret desteğinin ise küçük işletmeler için dört yüz liraya yükseltildiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, partisinin grup toplantısında işverene yönelik asgari ücret desteğinin yüz liradan iki yüz elli liraya çıkarıldığını hatırlatırken, küçük işletmelerin bu yükün altından daha kolay kalkmasını temin etmek için bu desteği dört yüz liraya yükseltme kararı aldıklarını bildirdi. Konuşmasında, iki bin yirmi iki enflasyonu yüzde altmış dört virgül yirmi yedi oranıyla kapatıldığı haberinin ardından memurların ve emeklilerin maaş artışlarını yeniden değerlendirdiklerini dile getiren Erdoğan, memurlar ve memurlar emeklilerinin yüzde on altı virgül kırk sekiz, S S K Bağkurlular yüzde on beş virgül dört maaş artışı alması gerekiyordu. Durumlarını bildiğimiz için bu oranlara razı olamadık. Hazine ve Maliye ile Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlarıyla toplantı sonunda bütçe imkanlarını zorlayarak yüzde yirmi beşlik artışa gitmeyi kararlaştırdık, dedi. Erdoğan yeni düzenlemeyle en düşük emekli aylığının ise üç bin beş yüz liradan beş bin beş yüz liraya yükseltildiğini duyurdu.